Bu sene gerçekten sahada böyle birbirine çok bağlı, voleybol oynamaktan çok keyif alan bir Galatasaray var. Biz de o yüzden çok mutluyuz. Bence dışarıdan da çok belli oluyor. Ee, ben oynadığımız maçları tekrar izlediğim zaman fark ediyorum. Böyle çok e, bir olan bir takım var sahada. Umarım sezon sonuna kadar bu enerjiyi koruyabiliriz. O yüzden e, bu sene bence bizden beklenenin çok daha üstünde bir voleybol sergileyip bence sezonu öyle bitireceğiz. O sırada İlbank'ta oynuyordum ve biz Türkiye Şampiyonası'nda oldu, yani gidecek olduğumuz için ve oradayken aynı zamanda bu süreç gelişti ve o dönemde bana annemle babam bunu açıkçası söylemediler. Hani konsantrasyonum dağılmasın diye. Bir de benim zaten genelde işte kulüple ilgili herhangi bir şeyle ilgili genelde menajerim annem ve babam. Hani onlar böyle bir İlkin Aydın grubu olarak onlar hallediyor. Aynen, ben bilmiyordum. Bundan da çok mutluydum bu arada çünkü kafamı bulandıran hiçbir şey yoktu. Ee, sonrasında öğrendiğimde tabii ki çok mutlu oldum. Aynı zamanda senin de söylediğin gibi çok büyük bir camia ve bence e, işte böyle büyük camiaların renklerini taşımak ayrı bir sorumluluk gerektiriyor ve ben bunu sahada iyi yönde çok iyi hissediyorum. Ee, özellikle de seyircimizle oynadığımız maçlarda. E, tabii ki de çok mutlu oldum. E, ailem de aynı şekilde, babam zaten Galatasaraylı benim. O da çok mutlu oldu. Zamanında futbol oynarken onun da gelme durumları olmuş ama gelememiş, biraz sakatlıklar girmiş araya falan. Öyle olunca ben gidin, gelince Galatasaray'a o da böyle çok mutlu oldu. Ee, tabii mutlu olduk yani ailecek. Ben gurur duydum yani kendimle. Ee, yani tabii ki her maça en iyi performansımızı gösterip o maçı kazanmak için çıkıyoruz. Ee, ama derbi havaları evet birazcık daha farklı oluyor. Aslında her maç bir derbi. Biz her maça bir derbi olarak bakıyoruz. Ee, Fenerbahçe hani bu çok uzun süredir süre gelen bir agresiflik, bir hırs katıyor. Ee, seyircimizle birlikte de onu sahada çok hissediyoruz. Ee, hep de kazanmak istiyoruz tabii ki. Hem on, seyircimizi tatmin etmek için hem de e, Galatasaray olarak bu dediğin gibi önemli bir konu. Ee, iyi oynamaya çalışıyoruz ve kazanmaya çalışıyoruz. Aslında böyle e, çok fazla da bir şey söylemeyeceğim. Çünkü dediğim gibi her maç ligde bizim için önemli. Her maçı kazanmak için çıkıyoruz. Derbiler sadece böyle e, kalabalık bir tribün, taraftar coşkusu böyle hep beraber daha tabii heyecanlı oluyor. O enerjiyi biz de sahada hissediyoruz.
Ee, kesinlikle çok büyük bir fark vardı. Ee, benim bu uzun süreli iki sakatlığımdan önce de iki ameliyatım vardı bu arada. Yani e, aslında birazcık da tecrübeli demeyeyim de hani biraz bilerek girdim o döneme. Bu kadar uzun, aynen bu kadar uzun olacağını düşünmemiştim ama bir tık bilerek girdim ve babamla annemin de spor yapmış olmasının çok büyük bir avantajı olarak e, sporun içinde sakatlıkların olduğunu ben kabul ederek zaten bu yolu seçtim. Hani sakatlık olduğu zaman ya işte nasıl dönerim, nasıl şey yaparım böyle pis- aynen psikolojik o düşüşü pek yaşamadım. Kabul edip devam ettim. Ha, üzüldüm mü? Üzüldüm. Ee, ama devam ettim. Ee, bana e, çok şey kattı gerçekten. Ama tabii artık e, sakatlık geçirmiş bir İlkin olarak anılmak istemiyorum. E, çünkü ben unuttum. Unutmazsam olmaz çünkü. Her zaman sahaya tedirgin çıkarım o zaman. Ya şimdi bir şey olursa, bugün bir şey olursa, yarın bir şey olursa. Belki çok risk almam gereken bir pozisyonda belki bir şey yapamayabilirim. O yüzden ben unuttum. Herkesin de unutmasını tavsiye ediyorum. Yani şöyle, ben hani Neslihan ablanın Galatasaray'a geldiğini duyunca zaten böyle hani telefona bakıp anneme, anne hani Neslihan abla gelmiş Galatasaray'a ve ben orada hani na-, nasıl olacak falan. Ee, çok böyle mutlu olmuştum. Ee, ilk karşılaştığımız gün ben Neslihan ablanın antrenmana geleceğini bilmiyordum. Ve böyle tam aynen öyle kapıyı açtım. Hani ben gireceğim, Neslihan abla çıkacak, böyle kapıda karşılaştık. Hani önce bir şöyle, ben dondum zaten. Ne merhaba ağzımdan, ne iyi günler abla, canım ablam bir şey söyledim yani. Böyle dondum, Neslihan abla merhaba deyip geçince böyle o anda aydım yani. Evet, şu anda ben Neslihan ablayla aynı soyunma odasına giriyorum. Ve böyle aşırı heyecanlandığımı hatırlıyorum. Elim ayağım titredi yani, birbirine dolandı. Çünkü küçüktüm de ama bana çok şey kattı Neslihan abla gerçekten. Ee, benim için çok keyifli bir sezondu o sezon. Neslihan ablayla antrenmanda karşılıklı oynamak yani hiç hayal edemeyeceğim bir şeydi ve gerçek oldu. Tabii ki çok e, mutlu ve gururluydum. Şunu geliştirmem gerekiyor diye bir şey söyleyemem. Her şeyi geliştirmem gerekiyor çünkü. Hani böyle bir e, işte belirli bir sev- ben bu seviyede bir voleybolcu olmak istiyorum hiçbir zaman demedim. Hani ne, ne kadar iyi yapabiliyorsam o kadar iyi yapayım hepsini yani. Çok iyi manşet alayım, çok iyi atak yapayım, çok iyi blok yapayım, çok iyi servis atayım yani hepsini çok iyi yapabilsem ne güzel olur. Senin de söylediğin gibi bunu yapabilmek için de e, yapabileceğim, kendim için yapabileceğim en güzel şey ekstra antrenmanlar. E, o yüzden elimden geldiğince e, vücudumu da dinleyerek tabii ki e, ekstra antrenman yapmaya çalışıyorum. E, boşlukları değerlendirmeye çalışıyorum. E, bu zamana kadar da geldiysem sanırım o ekstralarımın çok büyük e, önemi var.
Ben o zaman e, tam nasıl bir dönem olduğunu belirtmemiştim röportajda. Buradan bir düzeltme yapayım çünkü herkes işte geçen sene önceki sene gibi zannetti ama gerçekten küçüktük, sizin de söylediğiniz gibi on üç on dört yaş. E, milli takım kampındaydık ve ben e, kaptandım takımda. Öyle, ilk kaptanlığımda biraz böyle uzaklaşmalar oldu. E, yani bocalama demeyelim de ya bir fikir ayrılığı oldu diyelim. Yani on üç on dört yaşında nasıl bir fikir ayrılığı olabilir bilmiyorum ama e, o zaman böyle çok e, aslında sezonda da birlikte oynadığım arkadaşlarım dahil olmak üzere e, biraz böyle bir uzaklaşma oldu bana karşı. E, ama nasıl ayakta kaldım? Elif Şahin. <laughs> Elif Şahin. Yani zaten çok uzun süredir arkadaşız. Dediğim gibi çok onun da zor zamanı olduğunda ben oradaydım. Benim zor zamanımda o benim yanımdaydı. E, bir şeyler paylaştıkça da çok büyüttük o arkadaşlığı. Artık şimdi kardeş gibiyiz yani. Evet, ben dün şöyle bir şey oldu. Bunu anlatmak istiyorum. Ee, şöyle, şimdi Elif bazen bize geliyor. Ben Elif'e gidiyorum yani. Böyle aramızda bir şey var. Dün bana mesaj atmış. İlkin sana geliyorum. İşte biz evde de yemek yok falan. Ne yapayım? İşte bana bir lahmacun söyle falan geldi. Oturdu. Benim de e, yatağım iki kişilik. E, biz birlikte e, yattık. E, çünkü evde kardeşimin de arkadaşları vardı ve bütün koltuklar dolu. Annemler zaten odada. Biz de hani benim yatağımda böyle yan yana yatıyoruz. Sonra gece bana kafa attı. Biz böyle birbirimize şöyle bakarak hani uyandık yani ne yapıyoruz acaba diye. Sonra böyle güldük. Ben de o sırada dedim ki yarın dedim bunu anlatayım da gör. <laughs> Zaten normalde öyle bir şey olmuyor ama şimdi ev çok kalabalık olunca ister istemez mecbur kaldık yani. Ve böyle hani sakince yatarken bir anda çarpış... Neyse artık tam yeter, daha fazla anlatmayacağım bunu. <laughs> Ya zaten benim için hani ka- karşılıklı gelebileceğim en hani beni herhalde sahada zorlayan oyunculardan biridir hani voleybol dışında. Çünkü birbirimize bakıp da ben gülmediğimiz bir an bilmiyorum yani ve file önünde böyle karşılaşıyoruz. Bir ciddi olma çabası var orada karşılıklı. Yani bu kadar anlatabilirim sadece. <laughs> Onunla da gerçekten e, ilk tanışmamız Galatasaray'da oldu. Ben daha öncesinde gerçekten hiç tanımıyordum. E, gerçekten çok e, enerjimiz tuttu. Hemen zaten böyle bir aramızda güzel bir arkadaşlık gelişti. E, çok özel bir enerjimiz de vardı. E, benim için zor zamanlar oldu geçen sene ama her zaman yanımdaydı. Yine dediğim gibi yani bence arkadaşlıklar zaten böyle bir şeyleri paylaştıkça, birlikte e, yaşadıkça büyüyen e, bir şey. E, Ale de benim için çok özel bir insan. E, Ale'nin o güzel enerjisi saha dışındaki tabii ki diğer insanlara da yansıdı bence. E, ve herkes tabii ki onu çok sevdi. Ben kendisini sevmeye devam ediyorum.
Tabii ki herkes, gerçekten herkes zorluyor yani. Çünkü benim sahada ne yapıyor olduğuma bağlı olarak gelişen bir şey bu aslında. O yüzden e, bu cevabı yine Elif'e söylemek istiyorum. Çünkü gerçekten file önünde karşılıklı geçip böyle birbirimize böyle hani ciddi ve hırslı bakışlar atmak gerçekten çok zor yani. Bazen mesela e, geçen sene olmuştu bu. Ferhat abi mesela Elif'i benim önüme koymuştu blok yapması için ve filede bakışıyoruz. Şimdi ben biliyorum onun bana blok yapmak için girdiğini. Yani böyle saçma bir enerji oluyor orada. Böyle bir iletişim, kaş göz bir şeyler ama gerçekten çok zor Elif'le karşılıklı olmak. Ya şimdi ben Elif'in hani zayıf noktasını biliyorum, güçlü noktalarını biliyorum. O da benimkini biliyor. O yüzden tabii ki bence çok mantıklı bir seçim ama her zaman yanıltmaya yönelik çalışmalarımız devam ediyor. Yani dönüm noktası gibi biraz da. Ya galiba e, birden çok vardır bu arada. Ama hani böyle beni en çok değiştiren, aynı zamanda en çok duygu değişimi yaratan ben de galiba ilk e, ön çapraz bağ sakatlığımdı. Çünkü milli takımdan gelmiştik ve hazırlık maçlarında gerçekten o zaman e, yani böyle formdaydım mı denir. Yani iyi oynuyordum ve tam iyi oynadığım dönem hemen ertesi gün, iyi oynadığım bir maçtan hemen sonraki gün böyle bir sakatlık olunca böyle ani bir düşüş ama sonra aniden bir çıkış. Yani o yüzden sakatlık derim galiba. Ben belgeseli de seyrettim bu arada. Gerçekten e, bence herkes izleyebilir. Gerçekten çok önemli ve bence alınabilecek e, noktalar var. E, hani orada biz oyun oynarken de benim böyle içimden bir anda öyle bir şey geldi. Galiba senin dediğin gibi o ruha kapıldım. E, ama gerçekten hani önemli bir insan bence Galatasaray için, e, bu büyük camia için. Galiba Gözde abla derdim. Çünkü ger- evet Gözde abla. E, çünkü benim yani yaşımın yettiği süreçte bile izlediğim kısmında gerçekten hep örnek aldığım bir insandı. Sahadaki hırsıyla, davranışlarıyla, oyunuyla, her şeyiyle örnek aldığım bir insandı. O yüzden Gözde abla. Sanırım çok düşünmek olurdu. Önceden olsa şey derdim, atıyorum işte bir beş altı yıl önce biraz daha küçük olduğumda çok hırslı olmak derdim. Çünkü böyle e, çok hırslandığım için böyle ağlardım falan, gözlerimin kenarları yara olurdu, silerdim onları, terle karışırdı falan. O beni biraz kötü etkiliyordu. Şimdi e, çok düşünmek yerini aldı onun. Hırsımı kontrol etmeye başladım ama çok düşünmeyi hala bazen kontrol edemiyorum ve kafama elli tane şey geliyor. Yani olmayan bir şeyi de kurabiliyorum bazen ya da olan bir şeyi çok büyütebiliyorum. Bir hataya ister istemez bazen takıldığım oluyor. Onu da tabii törpülemeye çalışıyoruz. Sevdiğim insanların olduğu her yer demek istiyorum. Çünkü gerçekten arkadaşlarımla böyle kaliteli vakit geçirmeyi çok seviyorum. O yüzden sevdiğim insanlar olsun.
En çok beğendiğim, yakın zamanda izlediğim Fleabag. Herkese de tavsiye ediyorum. Yani mükemmel bir dizi bence. Ben Friends hayranı, hayranıydım aslında Fleabag izlemeden önce. Ama Fleabag daha bir başka geldi bana. Duvarımda Friends saati vardı. Şimdi Fleabag fotoğrafları basıyorum oradaki Friends sahnelerinin yerine. <laughs> Fleabag sahnelerini koyacağım. Ben babam diyecektim. Çünkü gerçekten bu zamana kadarki tecrübesiyle, insanlara yaklaşımıyla, o camianın içinde, camianın içinden, futboldan hasar almadan çıkıp böyle hem kültürel olarak hem kendini bireysel olarak çok geliştiren bir insan olduğu için sanırım babam derdim. Ee, sahadaki şeylerini de tabii amcalarımdan ve annemden dinlediğim için biliyorum. Hani o zaman biraz küçüktüm ama <laughs> e, babam demek istiyorum yani. Bence bu bir sır. Yani bence bunları kimse söylememeli. Çünkü bilmiyorum, birilerinin hoşuna gidebilir, gitmeyebilir. Ee, biz otobüste genelde bizim bu seneki D J'imiz sanırım Anti. Ee, o yüzden biraz daha yabancı ağırlıklı dinliyoruz. Ee, ama hani şunu dinliyoruz, şunu dinliyoruz diyemeyeceğim. Ee, benim kendi öyle her zaman dinlediğim bir e, şarkı var mı? Yok. Ya bir ara deniyordum öyle şeyler. Mesela işte saçımı bugün böyle toplayınca iyi oynadım, bir sonraki maça öyle çıkayım falan, yalan oldu. Hepsinde patladık bir noktada. O yüzden artık denemiyorum. Önümüzdeki haftanın maçı Fenerbahçe maçı. Ee, onları tabii ki maçımıza davet ediyoruz. Ee, umarım orada bizimle bir olurlar ve aslan gibi savaştığımız, bizim adımıza iyi geçen bir maç olur.